Kur'an'da geçen kıssalardaki hikmetleri anlayamama.
Allah Kur'an'da çeşitli konuları örnek ve benzetmelerle açıklar. Bu örnek ve benzetmelerde çoğunlukla önceden gelmiş peygamberlerin veya elçilerin hayatlarından ya da Kur'an'ın indirilmesinden önce yaşanmış çeşitli olaylardan aktarılan bilgiler içinde geçer. Dolayısıyla Kur'an'da yer alan bu tür kıssalar insanlar için pek çok ibret, örnek, işaret ve hikmetler taşırlar. Bu ilahi hikmeti kavrayamayan kimselerin her devirde Kur'an hakkındaki cehaletlerini sergileyen sözlerini Allah Kur'an'da şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ayetlerimiz onlara okunduğu zaman işittik dediler. İstesek biz de bunun bir benzerini söyleyebiliriz. Bu eskilerin efsanelerinden başkası değildir. Enfal suresi otuz birinci ayet. Onlara Rabbiniz ne indirdi dediğinde eskilerin masalları dediler. Nahl suresi yirmi dördüncü ayet. Oysa akledemeyenlerin masal sandıkları kıssalar, müminlere yol gösteren sayısız değerli bilgi ve örneklerle doludur. Allah her devirde müminlerin başlarına gelebilecek her türlü olay ve şartı geçmiş peygamberler ve kavimlerin yaşadıklarından çeşitli örnekler vererek açıklamaktadır. Bu kıssalar sayısız ilahi hikmet içerirler. Bunlardan birkaçını şöyle sayabiliriz. Allah'ın müminlerin ve inkar edenlerin üzerinde işleyen ve dünya kurulduğundan beri değişmeyen kanunlarını göstermek, müminlerin her devirde karşılaşabilecekleri olaylar, imtihanlar, sıkıntılar karşısında ne yapacaklarını, nasıl davranacaklarını, ne tür tepkiler vermeleri gerektiğini, nasıl bir ruh ve ahlak yapısı sergileyeceklerini, Allah'a karşı nasıl bir tavır ve üslup içinde olmaları gerektiğini tarif edip açıklamak, her konuda müminlere yol göstermek, müminlerin şevklerini arttırmak, İnkar edenleri uyarıp doğru yola davet etmek ve bu davete uymayanların hüsranla biten sonlarını hatırlatmak. Kıyamete kadar Kur'an'a uyan müminleri dünyada ve ahirete bekleyen güzel sonu müjdelemek. Bu hikmetleri algılayacak akıl ve kavrayıştan yoksun olan kişiler ise kendi düşük akıllarınca Kur'an'ı bir hikaye kitabı gibi görme yanılgısına kapılır. Kıssalardaki hikmetlere erişemezler.